Gebelik sırasında ve sonrasında vücutta meydana gelen pek çok değişim kadınların estetik açıdan kaygı duymasına yol açabiliyor. DOĞUM sonrası vücut deformasyonlarından ise annelik estetiği olarak bilinen yöntemlerle kurtulmak mümkün oluyor. Annelik estetiği nedir? Nasıl yapılır? Her şeyi konuşacağız. Barış Hocam tekrar merhaba.
Ezgi Hocam merhabalar.
Şimdi annelik estetiğinden bahsedeceğiz.
Bahsedelim.
İsminden de belli. Anneler nelerden muzdarip?
Şimdi biliyorsunuz doğum olduktan sonra doğum sürecinde, lohusalık döneminde memelerde değişiklik oluyor. Karın bölgesinde ciddi bir büyüme oluyor. Tekrardan küçülme oluyor. Hamilelik sürecinde kilolar alınıyor ve sonrasında o kilolar veriliyor. Tabii bir emzirme dönemimiz var. Bu da fizyolojik bir süreç. Onda da tabii ki değişiklikler oluyor. Ve tabii ki anneliğin vücutta bıraktığı bazı deformiteler ortaya çıkıyor. Emzirme süreci bittikten sonra bir 6 ay bekliyoruz tabii. Çünkü memelerde, meme üzerinde özellikle bir süt birikimi olduğu için orada bir büyüme, küçülme gibi değişiklikler ortaya çıkıyor. Annelikten sonra da buyurun bir şey soracaksınız.
Emzirme sürecinden sonra mı 6 ay bekliyoruz?
Tabii şimdi emzirme süreci bittikten sonra sütün kesilmesi gerekiyor. Ondan sonra bir 6 ay fizyolojik olarak vücudun toparlamasını bekliyoruz. Çünkü emzirirken de hormonal olarak vücudumuzda değişiklikler ortaya çıkıyor.
Tamam. Hı hı.
Annelikten sonra emzirme de bitti ve vücudumuzda oluşan deformiteler kişiden kişiye çok değişiklik gösteriyor. Bu kişinin hamilelik sürecinde kaç kilo aldığıyla alakalı, işte ikiz doğum mu, sezeryan mı, normal doğum mu gibi faktörler hastada oluşacak deformasyonları çok etkileyebiliyor.
Hı hı.
Peki biz en çok annelik sonrası ne gibi şikayetlerle karşılaşıyoruz?
Evet.
En çok memede değişiklik oluyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Kilo alıp vermeye bağlı vücutta değişik bölgelerde sarkmalar ortaya çıkabiliyor ki özellikle karın bölgesi.
Sarkmalar. Hı hı.
Özellikle sezeryan olan kişilerde karın kas dokusu da o ameliyat sırasında kesildiği için birazcık toparlaması daha zor oluyor ve bu nedenle de onlarda daha çok deformasyon ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ne gibi? Karnın göbek altındaki dokunun çatlaması, sarkması, orada yağ birikmesi. Bizim karın kaslarındaki orta hatta bir bağ vardır.
Hı hı.
O bağ doğum sırasında açılabiliyor.
Açılabilir.
Biz ona diastaz diyoruz.
Hı hı.
O diastazın da üst kısımda bir bombelik yapması, iç organların oradan birazcık basınç yaparak ortaya çıkması.
Bacaklarda sarkma, kolda sarkma, yüzde sarkma gibi problemler ortaya çıkabiliyor ama kabaca annelik estetiği dediğimiz olay meme dikleştirme, küçültme ya da karın ameliyatına, karın estetiğine yaptığımız ameliyatta verilen isim.
Hı hı. Heh, evet. Hı hı. Hı hı.
Yani en çok çünkü karın dokusu ve meme dokusu etkileniyor.
Hı hı.
Doğum sonrasında da dikleştirme, küçültme gibi yaptığımız ameliyatlar, karın germe ameliyatları, bazen liposuction'la kombin ettiğimiz germe ameliyatlarına biz annelik estetiği diyoruz.
Peki şimdi bu ameliyatların hepsini bir arada yapıyoruz. Çok iyi. Çok güzel. Tek seferde çıkıyor ama sonrasında...
Yani meme ve karın tek seferde çıkabilir.
Hı hı.
Hastanın tabii genel sağlık durumu iyi ise tek seferde de yapmak mantıklıdır.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü memede yaptığınız cerrahi estetik işlemler karın dokusunu etkileyebiliyor. Karın ameliyatında yaptığınız işlemler meme dokusunu etkileyebiliyor.
Hı hı.
Vücudu bir bütün olarak düşünüp öyle değerlendirmek lazım. Çünkü karında yapacağımız işlemler memeyi etkileyeceği için o esnada memede de değişiklikler yapmak gerekiyor. Cerrahi planlama açısından önemli ve bunu tek ameliyatta, tek anesteziyle yapabileceğimiz hastalarda tercihimiz bu yönde oluyor.
Hı hı. Peki sonra iyileşme süreci çok yıpratıcı olur mu? Hani şimdi birlikte yapılıyor ya.
Yani kişiden kişiye çok değişiyor ama açıkçası eğer meme küçültme ameliyatı yapıyorsanız çok bir zorluğu yok.
Hı hı.
Karın germe ameliyatı da keza birazcık böyle 2-3 hafta eğik yürümemiz gerekiyor.
Hı hı.
Eğer diyastaz da varsa kaslarda ayrılma, içeriden bir daraltma işlemi yaptığımız, bir korse işlemi yaptığımız için dikişler birazcık ağrılara neden olabiliyor.
Hı hı.
İşte bir korse giyme durumu var. 6 hafta ameliyattan sonra korse giyilmesi gerekiyor. İşin içine liposuction giriyorsa, bazı hastalarda o da çünkü yağ fazlalığı da oluyor yanlarda.
Hı hı. Hı hı.
Liposuction da süreci birazcık uzatabiliyor, iyileşme sürecini, ama liposuction olmayan, sadece cilt sarkması olan, işte meme küçültme ameliyatı yapılan kişilerde çok zor bir süreç değil. Ama meme dokusu yetersiz, yine de sarkma var. Bu kişilerde protez kullanmamız gerekebiliyor.
Hı hı.
Protez işin içine girdiğinde yine birazcık ağrı eşiği de düşük olan kişilerde ağrılı bir süreç ortaya çıkabiliyor. Ama dediğim gibi 2 haftalık bir nekahat dönemimiz de var. O süreçte hem birazcık harekette kısıtlılık, duruş pozisyonumuzu belirleme, 6 hafta kadar korse giyme gibi sıkıntıları olan bir ameliyat.
Hı hı.
Yani ona hazırlıklı olması lazım hastanın.
Bu süreçte masaj öneriyor musunuz? Lenfatik drenaj masajı.
Şöyle, tabii ki lenfatik drenaj bizim için çok kıymetli. Hasta 2 haftadan sonra eğer yara yerlerinde bir problem yoksa, ciddi bir komplikasyon ya da herhangi bir problem gelişmediyse bu hastalarda, özellikle liposuction yaptığımız hastalarda lenfatik drenaj çok kıymetli.
Hı hı. Hı hı.
Orada biriken cilt altındaki biriken hücreler arası sıvının uzaklaştırılması adına masaj onları lenfatiğe yönlendirerek vücuttan bir şekilde atılmasını sağlıyor ve ameliyat sonucunda etkileyen bir süreç.
Hı hı.
Onu 2 haftadan sonra yavaş yavaş ilk başta çok ufak dokunuşlarla, sonrasında da ciddi lenfatik masaj ya da bazı cihazlarla, lenfatik akımı artıran cihazlarla hızlandırabiliyoruz.
Peki bu işlemi yaptırdık ama tekrar gebe kaldık.
Olabilir. Çok istediğimiz bir durum değil. Yani eğer böyle bir özellikle karın estetiği gibi ya da meme dikleştirme, meme küçültme gibi bir ameliyatı planlıyorsak doğum tabii ki yaptığımız işleri tekrar bozacaktır. Hani öyle bir çocuk planı varsa tekrar 1-2 sene içerisinde hani mümkünse tekrardan çocuktan sonra bu sürece girilmesi, hani artık çocuk istemiyorum, hani olursa da sıkıntı değil bu arada.
Hı hı. Çocuktan sonra. Hı hı. Hı.
Tekrar hani o çocuk bu problem değil.
Olursa da olabilir yani, öyle bir problem yok.
Karın germe ya da işte meme küçültme ameliyatlarından sonra çocuk sahibi olan hastalarımız oluyor. Bazen süt kalitesinde düşme olabiliyor ya da bazen eğer meme başına giden süt kanallarında sıkıntı yaşandıysa süt verememe ihtimalini göz önünde bulundurarak herhangi bir sıkıntı yaşamazlar bu süreçte.
Peki o zaman izlerden biraz bahsedelim.
Evet.
Şimdi bu ameliyatlar biraz izlerle
Bu ameliyatı izsiz yapmak mümkün değil.
mümkün değil.
Özellikle meme küçültme ameliyatlarında ters T şeklinde meme başı etrafında bir kesimiz oluyor.
Hı hı.
Karın germe ameliyatlarında bunu bikini içerisinde saklayabiliyoruz. Göbek deliği çok belli olmuyor ama bikini içinde kalacak bir sezeryan kesisinin biraz daha uzununu düşünün. Kişiden kişiye o uzunlukta değişmek şartıyla o izler kalıyor ama kimi aslında çok güzel iyileşiyor.
Hı hı.
Yara iyileşmesiyle de alakalı. Cilt rengi beyaz olan kişilerde izler çok daha iyi iyileştiğini gözlemliyoruz. Koyu ciltlilerde birazcık bu süreç daha kızararak ya da uzun dönem alabiliyor.
Hı hı.
Yine de ameliyatlardan sonra eğer yara yeriyle ilgili problem yaşarlarsa tekrar bir küçük revizyon ya da o bölgelere steroid kortizon enjeksiyonu gibi uygulamalarımız oluyor. Silikon sheet dediğimiz bantları kullanabiliyoruz. Yara bakım ürünleri var, silikonlu jeller var, onları kullanabiliyoruz. Belki daha sonrasında da 6 ay 1 sene sonra oralara lazer tedavisiyle izleri daha aza indirmek mümkün ama izsiz bir ameliyat yaptığımızı iddia edemeyiz. Dediğim gibi yara iyileşmesiyle de alakalı sonuçlar değişebiliyor.
Çok güzel bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şimdi bir reklama gideceğiz. Reklamlardan sonra annelik estetiğini konuştuk ama sonrasında da yüzümüze ne yapabiliriz? Nasıl vitaminlerle daha genç kalabiliriz? Hep daha fazlasını istiyoruz. Reklamlardan sonra da bunları konuşacağız.
Ezgi Hocam, top sizde.
Top bende.
Çok sık duyduğumuz mezoterapi, lifting etkisi gibi şeyler var.
Hı hı.
Burada da sanırım ikisini birleştiriyorsunuz. Mezolifting. Mezolifting nedir?
Mezolifting aşılarından bahsedeceğim.
Lütfen.
Şimdi biraz önce annelikle ilgili konuştuk ettik. Tabii ki benim yaptığım işlemler öyle cerrahi kesip biçmek değil ama ne olur doğumdan sonra cilt kalitesinde azalma fark edebiliriz. Çünkü çok uykusuz kalıyor anneler.
Aşırı kilo alıp veriyorlar.
Aşırı kilo alıp veriyorlar, uykusuzluk oluyor. Sonuçta bebeğin de Yani bütün aslında vitaminleri, mineralleri hamileyken aslında biraz bebeğiyle paylaşmış da oluyor. Ne oluyor? Cilt kalitesinde biraz düşme oluyor. Ciltte kuruluk olabiliyor, sarkmalar meydana gelebiliyor ya da kişinin artık psikolojisi biraz da yıpranmış olunca bunlar dikkatini çekmeye başlıyor.
Bir de öncelik çocukta olunca sanırım kendi bakımını, öz bakımını da birazcık ihmal etmiş olabiliyor.
Evet.
Peki artık nasıl toparlayacağız?
Ben hem daha hani az acıtan hem de maksimum verimlilik alabileceğimiz mezolifting aşılarından bahsetmek istiyorum. Bu mezolifting aşıları mezoterapi yöntemlerinin aslında en derine uygulananları oluyor. Biz ligaman mezoterapileri de diyoruz bunlara. Cildi, cilt altı dokuyla tutan bağların içine, daha derine yaptığımız mezoterapik işlemlere diyoruz biz aslında. Çok farklı isimlendirilen tipleri var. Belki buradan bizi izleyenler duymuş olabilir. İşte farklı farklı çeşitleri var. İşte 8 nokta, 7 nokta, 6 nokta, 5 nokta tekniği gibi teknikler de var. Farklı içerikte ürünler de var. Farklı isimlerle duymuş olabilirler ama bütün bunların hepsinin amacı cildin lifting noktalarını beslemek oluyor.
Yani aslında binayı ayakta tutan kolonları güçlendiriyoruz.
Güçlendiriyoruz, evet.
Harika.
Bu kolonların içine direkt oradaki kolonları güçlendirici yoğun ürünler verdiğiniz zaman derine bütün hem yüze de yayılan bir nem sağlamış oluyorsunuz hem de cildi anında böyle bir lift etmiş oluyorsunuz.
Oraya bir hacim de veriyorsunuz. Kullandığınız ürünlerle, hyaluronik asit gibi malzemelerle o da bir hacim kazandırıp lifting etkisi de yaratıyor sanırım.
Evet. Yapıyor. Tabii ki bu hacim dolgularla yapılırsa kalıcı bir hacim oluyor. O da var. Öyle teknikler de var. İçinde yarı çapraz bağlı, hyaluronik asit olan dolgularla yapılan lifting teknikleri de var ama sadece mezoterapiyle yapılan ve cilt kalitesini arttıran, kalıcı bir hacim vermeden cildi yukarı doğru lift eden teknikler de var. Son zamanlarda
Çok hacim istemediğimiz hastalarda sanırım onu da tercih ediyorsunuz.
evet, hiç dolgu istemeyen hastalarda da tercih ediyoruz. Son zamanlarda çünkü bu doğal görünümle gençlik elde etmek daha popüler. İşte o hacim, dolgunun haciminden artık insanlar sıkıldı. Maalesef çok fazla dolgu yapılmış yüzler de görüyoruz. İşte biz ona yastık yüzler diyoruz. Çok fazla dolgu. Bu gibi çok fazla dolgunun yapılmasını istemediğimiz durumlarda da artık dolgunun yapılmaması gereken durumlarda da biz lifting mezoterapilerini cildi lift etmek için kullanıyoruz.
Hangi noktalara uyguluyorsunuz? Hani anatomik olarak göstermeyebileceğiniz noktalar var mı?
Tabii bu ligamanların özellikle olduğu Birkaç tane nokta var. İşte kulak önünde var. Tam yanak ortası gibi hastalarımızın anlayacağı şekilde gösterebileceğimiz bir nokta.
Çiğneme kasımızın önünde.
Tam evet, o çiğneme kasımızın önünde. Ondan sonra burada bir çene köşemizde bir noktamız var. Yine çenede bir noktamız var. Tam bu işte nazolabial dediğimiz o hattın üstünde bir noktamız var ve zigomanın üstünde de elmacık kemiğimizin üstünde de birkaç noktamız var ki buradaki o ligamanlar, o bağlar çok güçlü ve bunları biz desteklediğimiz anda cildi yukarı kaldırmış oluyoruz.
Elmacık kemiğinin üst kısmında.
Aynı zamanda sadece lifting etkisi de değil, cildi de besliyor. Yani bütün cilde cildin nem kapasitesini arttırdığı için cildi daha parlak, daha pürüzsüz, hani renk tonu açısından da pürüzsüz hale getiriyor.
Yani amaç olarak aslında hem lifting etkisini kullanmış oluyorsunuz hem de ciltte parlaklık ve daha nemini de arttırmış oluyorsunuz bu uygulamayla.
Kesinlikle öyle.
Peki ben bir şey merak ediyorum kendim için. Özellikle erkeklerde biliyorsunuz saç dökülme problemleri ya da sıkıntılar var. Evde yapabileceğimiz uygulamalar var mı? Önerebileceğiniz uygulamalar var mı?
Hemen mezoliftingi bırakıp kendinizle ilgili bir saç tedavisi sordunuz.
Evet.
Bu bir tedavi değil tabii ki.
Tüm erkekler için soruyorum.
<laughs> Bugün saçlarınıza yapabileceğiniz, evde yapabileceğiniz bir saç kökü güçlendirici ev maskesi tarifi vereceğim.
<laughs> Bu akşam hemen deneyeceğim. <laughs>
Evet, şimdi malzemeleri söylüyorum. Bir çay kaşığı çörek otu yağı, bir tutam, yani bir parça aloe vera jel diyorum. Genelde aloe vera jeli evde besleyen, evde aloe vera çiçeği yetiştirenler oluyor ya da alabilirsiniz.
Yetiştiren.
Bir parça aloe vera. Bir çay kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı bal, balı söylemedik.
Hı hı.
Ondan sonra başka söylemediğimiz ne var? Bunların hepsini karıştırıyoruz.
Okey.
Ondan sonra bunu, başka söylemediğim bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Ha, bir de E vitamini ampul bunun içine ekliyoruz.
Hı. Onu eczaneden alacağız ampul şeklinde.
Evet, ampul şeklinde bunları karıştırıyoruz ve bu bir maske gibi oluyor zaten balla birlikte. Bunu saçımıza sürüp bir yarım saat 45 dakika beklettikten sonra saçımızı yıkıyoruz. Haftada bir uygulayabileceğimiz, evet, saç köklerimizi güçlendiren, evde yapabileceğimiz güzel bir tarif.
Haftada bir. Süper. Teşekkürler Ezgi Hocam verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim, ne demek. Bu hafta Sağlık ve Yaşam Rehberi'nin sonuna geldik. Haftaya yine çok farklı, değişik konuklarımızla ve konularımızla sizlerle olacağız. Hoşça kalın.